Hepinize yepyeni videodan selamlar gençler. Bugün e, arkadaşlar bir buçuk aydan beri video atmıyorum, bunu sizler de biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Hypixel'de Bedwars oynayacağız ama ama bir buçuk aydır neden video atmıyorum vesaire küçük konuda değinip videomuza, yani oyunumuza öyle geçelim. Öncelikle arkadaşlar izlenmelerim çok düşük olduğu için, yani elli ve yüz izlenme benim için çok düşük. Çünkü kanalın abonesi bin zaten ve elli izlenme demek bunun yani kaçta biri bilmiyorum ama epey bir düşük. Bu yüzden video atmıyorum, izlenmediği için atmıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Ayrıyeten bazı durumlar da var ama genelde izlenmediği için atmadım. Video çekiyoruz şu an. Bugünkü video, eğer izleyecekseniz bugünkü videoyu üç yüz ya da iki yüz arasında bir izlenme olursa, iki yüz üç yüz vesaire o civarlarda olursa hemen ardından iki gün ya da üç gün sonra bir tane daha video gelebilir. Ama ellidir, yüzdür, işte yüz ellidir bu civarlarda gelmeyebilir, onu da söyleyeyim. Bu video aslında şey videosu, yani bırakmadım kanalı, buradayım ama video atmayacağım gibi bir duyuru gibi bir şey oldu. Her neyse, bu arada İbrahim'i de buradan kutluyorum, interneti gelmiş. İbrahim adamsın kardeşim, pazartesi video çeksen de bekliyorum abi videolarını. İbrahim'i de sağ üstte kartlar içine koyacağım. Takip edebilirsiniz, çok güzel kanalı var. O zaman çok çok uzatmayalım, gelin videomuza ne yapalım, geçelim. Evet gençler, gördüğünüz gibi oyunumuza geldim gençler. Evet, hemen yatağımı kaplayacağım. Diamond'lara doğru baktım, adam geliyorsa adama doğru gidelim. E, bu arada gençler kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en önemlisi, bak bu gerçekten benim için çok önemli. Yorumlarda fikirlerinizi bana iletmeyi unutmayın gençler. Gerçekten fikirlerinize çok önem veren bir YouTuber'ım ben. Yani YouTuber sayılıyorsak, YouTuber sayılıyorsam evet, fikirlerinize önem vereceğim gençler. Bakalım ne, ne diyorsunuz yorumlarda, ne demiştiniz? Bunlar benim için önemli şeyler gençler, evet bayağı önemli. Ben ne yapıyorum oğlum, karman çorban kapladım da neyse. Bu arkadaş ne yapıyor? Tam diğere gidiyor. Tam biz buna öldürürüz, bir sıkıntı yok da. Gençler evet, ben şunun biraz sesini kısayım. Çünkü videoda çok ses gelmesi iyi değil abi. yirmi sekiz, otuz kalsın, bu iyi. Şöyle hemen.
Şunları yani geri kalan boş malzemeleri buraya atayım ve pembeye rushlayalım. Pembe zaten targetlanıyor şu an iki taraftan. Yani ben target edeceğim de. Target değil ya. Benim komşuyum. Komşu olduğu için. Night Doors olduğu için Pepe kırıldı. Kim kırdı? Noob, noob. Adı Noob lan adamın. Neyse devam. Allah düşüyorduk ha. Devam ki. Pempeciğim bak geliyorum kardeşim. Bak ben öldürürsem bilir ha. Hadi bakayım.
Alçak puş!
Sen bir git. Tamam. Direkt target'a. Target target direkt bak. Bak griyi de bitirirsek mükemmel bir oyun olur abi. Bak mükemmel. Gerçekten mükemmel bir oyun olur. Şu griyi bitirelim. Tamam mı? Bitiyor zaten oyun. Gel bakalım gri efendi. Kardeşim çok yukarı çıkıyor. İki canla yırttı lan. Helal olsun
Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor. Kafam yanıyor kafam.
sana. İki canla iyi yırttı lan. Bence fena yırtmadı arkadaşlar. Ee, ne yapacağım? Çok basit. Bak izle. İzliyor musun abi? İzle. Bak, bak gidiyorum. Diamond alıp geliyorum. Sharpness koruma falan basacağım abi. Ondan sonra gel öldür kolaysa hani. Kolaysa tabi. Kaç? dört. Tamam. Sharpness'ımızı basalım en azından. Ee, M V I P Plus, e, Plus var oyunda iki tane. İsimlerini bilmiyorum ama iki tane Plus var. Ölmüş olabilirler. Ölmemiş de olabilirler. Bilemeyeceğim ama kesinlikle yani iyi oynadıklarına eminim abi. Yani sonuçta M V I P abi iyi oynuyordur. Yani pro'dur. Pro pro pro. Tahta kılıçla ne kadar dayanabilirim? O da bir ayrı çözüm ama olsun. Gri. Gri gidip kıracağız ama gri bize gelmiyor. O yüzden ne yapsak bilmiyorum abi. Bir gidelim griye doğru gitsek ne yapsak abi, ortaya mı gitsek? Ortaya gidelim abi en iyisi. Tamam dur. Dur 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 dur. Yeşil ortayı sömürüyor. Yeşil ortayı bırakırsak yeşil sömürge, sömürge imparatorluğu Fransa gibi büyüdükçe büyümeye başlar bu bizim için. Of! Abi bu renkleri kim atıyor ya? O neydi? <laughs> Baya var ya abi, çok güzel bir renk atmadık mı? Bayağı iyiydi bak gençler, bayağı iyiydi. Bu geri dönüşümüzün şerefine bu renk mükemmeldi abi. Hemen bir obsidyen kaplayacağım abi. Obsid, bak obsidyen basacağım ya. Trap basayım, zırh mı basayım? Zırh mı trap mi abi? Bence trap yok, zırh. Abi kafam karıştı, bir şey basak değil mi? <laughs> Kafamız zaten çok Allah bullak olmadan basalım abi. Heh. Zırh da olalım. Sonra zırh olmamız lazım. Çünkü o adamlar bizi haşat edebilirler zırh olmazsak. Güzel. Bayağı iyi.
Mükemmel adamsın. Çok güzel oldu. Efsane şeylerimizi aldık yine. Rushlayalım kime? Gri'yi. Tamam bas abi. Sen mi geleceksin? Gel koçum. Şöyle sen bir El Fatiha'yla bir Fizan'a git canım.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın, ben yokum.
Eyvallah, hadi görüşürüz canımın içi. Yeşil bize gelmeden biz gidip gri kırabilir miyiz? Kırarız bence, o kadar proyuz. Hatta şöyle bir diamond alalım. Tamam, diamond elimizde varmış. Ben de diyorum diamond alalım. Çok konuşabilirim ama <laughs> sıkıntı yok, geçti, devam edelim. Hop geldim. Buradan bir tane trap açıyorum, tamam mı?
Tamam tamam.
Yeşil gelirse hani gelebilir çünkü ihtimali var abi. O ihtimali görüyorum ben yeşilde. Gelirse intihar ederim. Ya obsidyeniniz obsidyen olduğumuzu da bilmiyor. Bilse bile elmas kazma direkt yapamaz abi elbette. Yapacağımız şey basit abi. İntihar edeceğiz. Yani bizim beyde adam girerse ne yapıyoruz? El Fatiha. Evet arkadaşlar. Şimdi aç abi, hemen kıralım. Sen bir kırıl abi. Tamam. Sen bir gel abi, kapışalım seninle bir. Seninle bir kapışmamız yok mu? Bu arada adamda bir şey var gençler. Ben fark ettiniz bilmiyorum ama hem uzaktan vuruyor hem biraz çapraz vuruyor. Yani bu tarafa bakıyor ama yandan vuruyor. Yani anlamışsınızdır dediğimi, bir şeylik var o adamda. M V I P sanırsam. Bir tuhaflık var yani, buna emin olun. Yapacak bir şey yok gençler. Yani hile e, hurda illaki vardır. Yani bizim için önemli olan hile ya da hurdan olması değil. Bizim için önemli olan kendi bileğimizle oyunu kazanmaktır. Siz de kendi bileğinizi kazanmak, makro falan açmayın. Çünkü gerçekten iyi bir şey değil yani. Zevkini almazsınız gençler. Ben zevk almıyorum şahsen makro açarsam. Yani zaten makro yok da hani açsam da bir zevk yok. Yani zevk alamadığın oyundan da ne yapacaksın yani? Cidden bak bu e, cidden soruyorum bunu. Hani zevk alamadığın oyunu ne yapacaksın? Bence bir şey yapmazsın abi. Sen de bir ölsen mi? Hadi hadi.
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Helal be. Oğlum Murat ne yapıyorsun bugün ne? Abi ne yapıyoruz bugün ya? Bugün gerçekten abi. İkinci kez oynayışım, elim çok e, ısınık değil. Yani çok hatta soğuk. Top soğuk abi. İki haftadır oyuna girmiyorum. Ee, bence buz gibi ele bayağı yönüyoruz. Değil mi arkadaşlar? Siz bana katılıyorsanız artı birleyin abi yorumlarda. Ee, uzun zamandır da böyle bir video çekmiyordum. Güzel oldu ya. Vallahi iyi oldu. Gri falan gelirse zaten canına susar. Çünkü elmas set olacağım artık, öldüremez beni diye düşünüyorum. Umarım öldüremez abi. Artık inşallah. Elmas setimi çekeceğim. Bak şu elmas seti bir çek abi. Geldim buradan zırhımı bir, bir tık daha bas. sekiz diyor. Bekleteceğim lan, bir tık daha basacağım zırh. Vallahi gidip bir tık daha basacağım. Koruma üç. Gel öldür anasını satayım yiyorsa. Gel öldür. <laughs> Koruma üç de öldürebilecek misin? Hadi bakalım. Bana challenge, sana challenge lan hadi. Şu iki zümrüt de koy. Heh.
Şunu yesem yemeyeceğim. Dur kalsın. Gri ne yapıyor? Gri. Gri ortalıkta geliyor diyeceğim de ortayı topladık biz. Ne bir şey yapamaz. Bir gidelim bakalım, griyi bulalım. İki tane zümrütten. Yok. Önce white yok. Şeyi kıracağız. Önce yellow kıracağız. Pardon. Yoksa olmuyordu sanırsam, bilmiyorum. Şöyle bir ee, koruma üçümüzü yap abi. Mükemmel ya. Mükemmel abi. Fıstık gibi. Hatta bir de ne yapalım? Bak bir de trap açalım. Gerçi trap'imiz var diye düşünüyorum da. Kankam ne yapıyorsun kankam? Gel. Gel kapışalım. Bak kapışmak bizim için güzel bir şey. Zaten senin yerini arıyordum ben de. Seni bulmam var ya, mükemmel oldu. Şansa bala buldum zaten seni. Gel abi. Vallahi gel gel. Uğraşmayalım, kapışalım işte. Lan yere düştü bir de. Allah'ın armutu ya. Seni bir kıralım, tamam mı? Kırdıktan sonra öyle. Güzel. Seni bir kıralım. Bir dakika. Seni bir kıralım. Hala trebi yok ya. Oğlum halen trebi yok lan. <laughs> Dalga mı geçiyorsun oyun? Gel ya. La gel la. Of. Burada bu arada acayip güzel bir C P S yaptım. Yani muhtemelen görmediniz ama görseydiniz dedim, demek istediğimi net anlarsınız abi. Şunu ver. Bu adamın yerini bulalım. Neredeymiş? Bizim beyde gidiyor şu an muhtemelen. Bakayım bir. Gitmedi de gidiyor şu an, evet. Gitmedi ama her an gidebilir beyde. Gidiyor mu şu an? Şuraya bir bomba atacağım abi. Eğer gidiyorsa da geri dönsün, ne bileyim bir şey yapsın. Nerede olduğunu görmüyorum ama. Valla çok güzel bir oyun oluyor da benim anlamadığım bir olay var. Gördüm adamı. Tamam, iyi, görmemiz iyi oldu. Böyle. Cici işte budur abi ya. Abi mükemmel bir oyun oldu ya. Gençler bu mükemmel oyunun şerefine sizlerden bu videoya yirmi like bekliyorum en az. Umarım atarsınız. Yeni videolarda sadece kalmak üzere. Bay bay. Görüşürüz gençler.